Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melih'le birlikte e, FIFA online sezonu oynatıyoruz arkadaşlar.
Ben kırmızıyım şu an.
Ortak sezon.
Değil mi? Aynen. Kırmızıyım.
Ben maviyim. Liverpool'u aldık.
Verdim.
Karşı taraf City bu arada.
Alırız bunları. İngiltere derbisi. Derbi değil de en büyük maç gibi bir şey.
Bu arada F P S benim sabitlememiş.
Bir şey olmaz ya, ne olacak?
Gel.
Kanka attı pası.
City'ciler Guardiola'cı ya.
Dur. Guardiola adamdır kardeşim. Hop. Bravo be. Helal helal.
İşte bu takım ya.
Lan.
İşte bu futbolun ruhu bu.
Heh. Güzel. Taç. Aa ondan çıktı.
Anfield Road'da, Anfield Road'da öyle kolay maç yok ya.
Allah gör. Ah be.
Hadi be.
Gerideyim. Onunla. Hadi be.
Aa.
Van Dijk vurdu.
Van Dijk alırsın.
Sol taraftayım. Bravo. Verdim hemen. Wijnaldum. Salah. Bravo. Offside yok.
Orta.
Girdim içeri. Açtım ortayı. Aa nereye açtı?
Alır mıyız?
Aldım. Ben de.
Duran toplar bize. Dönen toplar bize.
Ah be. Dur aldım onu.
Hadi be.
Ah, alamadım. Dur.
Agüero çok dikkat sana.
Dur aldım ben onu ya. Geçemedi o ya. Bravo. Wijnaldum çekemedi. Hop.
Sterling offside yok mu ya? Eyvah.
Bravo. Ver hemen.
Çok iyi.
Keita. Yeter artık ama ya. Of. Bu City ne yapıyor kanka?
Bizde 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 bizde.
Firmino geliyor aşağıdan. Firmino geliyor.
Hadi be. Arkadaşlar bu arada biz klasman e, üçteyiz yanlış bilmiyorsam değil mi?
Klasman üçteyiz. Daha sıfır puanız klasman üçte. Yeni çıktık yani klasman üçe.
Aynen öyle. dörtten çıktık daha yeni.
İşte bugün FIFA çekiyoruz. Bütün oyunları çekeceğiz işte. Yorumlarda belirtin istediğinizi. Ver hemen. Ya hadi bak.
Ama hoca ya. Bu ne?
Bak işine hoca ya.
Of. Offside hoca ya.
Sakat Fabinho ya.
<laughs>
Çıkartsak mı ne yapsak?
Ay.
Ah be.
Offside?
Bekle. Tut tut tut. Açma açma.
Yapma be.
Kaleci açma, ne oluyor?
Kaleci zaten ay şey oyuncu vardı zaten kalede.
Bu arada Messi yarı finalde finalde sakat oynamış biliyor musun?
Firmino çok bekletiyor ya.
Hadi be. Çok bekletti, çok bekletti.
Çok bekletti. Ben direkt vurdum. Haydi ya.
Offside yok.
Çok iyi. Arnold açar ortayı. Kimse yoktu ortada.
Kanka çok açtı bir daha yandan orada ya.
Eyvah. Bak tam alabileceğim toptu.
Fabinho yok, nasıl koşuyor? Matip mi? Fabinho kim o?
Fabinho.
Hayır.
Uy Alisson.
Alisson be.
Parmaklarının ucuyla çıkardı resmen. Arkadaşlar FIFA'da gerçekten çok zor üçüncü klasman. Yani adamlar bayağı iyi oynuyor.
Ver hemen. Ama biz bunları var ya yeneriz ya. Leblebi gibi.
Şu an aslında bizden bir tık daha iyi oynuyor gibi ama kimse iyi değil gibi o kadar.
Kanka biz bir şu kanka baksana. Ya mesela bizim hatalarımız yüzünden aslında iyi değiller.
Oh, hop aldım onu.
Oy. Alırız.
Abi kör oldum. Ver pası. Güzel. Bir daha. Kanka hadi şunları atalım. Bu atak gol olsun. Bu atak gol olsun. Aa!
Oy, kırmızı kart.
Kırmızı.
Ver. Gole gidiyoruz.
Ne verdi? Sarı verdi.
Sarı verdi. Yapma be hoca.
Sustum kanka, hiçbir şey demiyorum.
Oy.
Diaz'a bak kanka.
Aldım.
Aa hoca yeter ama ya.
Oo. Aynı adam değil mi?
Kırmızı. İkinci sarı kırmızı mı?
Değil. Aynı adam değilmiş ki. Raportmuş. Vurabilirsin.
Bir dakika vuracağım.
Güzel nokta.
Kanka çok titriyor ya, anlamadım, dur.
Kanka şu an offside yok. Bu dönerse ben vuracağım. Ah be.
Baksana üstüne gidiyor ya. Kanka var ya titriyor parmak biliyor musun? Kanka atalım artık, harbi atalım.
İşte bu.
Biz hak ettik maçı ya şu anda. Harbi bak.
Eyvah.
Hiçbir şey yok. Aldık. Dur. Gomez'de geride kalıyorum. Bravo. Dönün kaleci dönün.
Hadi abi Liverpool'uz ya biz. Çok iyi.
Verdim bir daha.
Gördüm orayı. Vuramıyor ki ya. Çok yavaş kaldı.
Kanka bizim oyuncular nedense yavaş gibi bugün.
Bugün çok ağır. Eyvah. Orada sarı yedik herhalde. Çok iyi müdahale ama kaç saat önce yaptık?
Aldım onu. Hayır hayır. Ee, bundan önceki şey verdi galiba.
Kaç saat önce yaptık falan ya. Hakem biraz taraflı yönetiyor gibi.
Galiba Araplar almış bu hakemi. <laughs> O baraj yok.
Allah ya.
Müthiş şut bu arada. Dani ne yaptın Dani?
Güzel deneme. Çabaladı çabaladı.
<laughs> Dani ne yaptın Dani?
<laughs>
Mane. Aha offside be.
Offside ya. Ne güzel tek toptu.
Şansa bak kanka, gözünü seveyim. İlk maçımız galibiyet olsun, devamı gelir kanka. Vallahi gelir ya.
Alırız.
Pasa bak. Ah be.
Ya üzerine vuruyor ya.
Plase vuraydın. Plase vurdun mu peki?
Yok kanka direkt yapıştırdım. Kafa.
Hadi be.
Boşa çıktı.
Paske paske. Olsun.
Aa.
Ente.
Açtım şuraya. Aha.
Ah! At. Ha!
Ya. Firmino kanka çok kötü ya.
Ya Firmino çıkart kanka.
Ya Firmino çok kötü bir yerler ya.
Çekiyorum çekiyorum çekiyorum. Bravo olsun ente.
Ya bu Firmino çok kötü ya. Bitirdi bizi.
Harbiden ha.
Ee, geçti bu. Helal.
Kanka uzaklaşsın ya. Hayır. Of. Bu girseydi.
Güzel vurdu.
Pas verdim.
Niye? <laughs> Nasıl pas verdin?
Gene sana.
Bak kanka. Ha, gelmiş lan bana. Görmedim lan banayı ben.
Offside yok.
Firmino. Çe çekemedi.
Yok artık. Yok artık. Buna işte bir oyuncunun müdahale yapması imkansız ya. Ben o kadar uzun atmadım ona ya.
Kanka dördüncü, üçüncü klasmana çıktığımız harbi belli oluyor. Baksana atamıyoruz. Önceden leblebi gibi atıyorduk.
Adamlar çok iyi.
Oo, bomboş.
Yedik yedik.
Bomboş bomboş.
Portekiz yıktı bize.
Brezilyalı da yakacak birazdan inşallah ya. Mısırlı veya.
Anfield Road abi ya. Comeback'lerin takımı yok ama bak bu pas atarsan olmaz Salah.
Ha Firmino hala sakat ya.
Çıkar o zaman ya. Kronik sakat adamla mı uğraşacağız?
İzin vermiyorum kanka. Bayağı baskı yapıyorum şu an. Hiçbir şey yok hocam.
Ama faul faul ya. Bence iki maç atalım ya.
İşte, e, bu FIFA sezonlar serisini e, seri yapmayı düşünüyoruz YouTube'da. Her seride iki maç düşünüyoruz.
Aynen öyle.
Baba.
Ama o duran top bak.
Oo.
Duran top da iner. Yakında iner.
Mesela uzatmalara giden uzun maç olduğu zaman bazen bir maçta çekebiliriz. Hızlı biterse mesela çıkarlarsa üç maçta olabilir yani, değişiyor.
Eyvah.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Van Dijk izin vermeden Alexander Arnold uzaklaştırır.
Çok hata yapıyor bizim defansımız bugün.
Hadi bu atak gol.
Kontra hadi be. Ara pas atabilirsin.
Bak nereye ara pası attı kanka ya. Salah'a mı ara pası atar ya?
Arkadaki Salah'ı gördü.
Ya kanka böyle böyle bir şey olabilir mi kanka ya?
Oh! Çok iyi geçti.
Salah'a niye atarsın ki orada?
O goldü bu arada.
Goldü ya kanka, Salah attı ya. Origi attı. Yes.
Offside, offside, offside.
Değil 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 değil. Var var. Nasıl bir dakika.
Kaleciden sonra ya. Kalecinin arkasında kaldı, unuttum ben. Kusura bakma. Kalecinin arkasında bir oyuncu düşünce gol atarsa offside olmuş oluyor. Öyle ya. Kural o. Bak işte.
Kanka adam şanslı bir de baksana önüne düşüyor ya.
Baksana şans kimde belli olmuş oldu yani, aldım topu bir daha. iki üç kere falan top alıyorum ama adamda kalabiliyor tekrar. Ya çok ölü toplardan gol atıyorlar ya, böyle inanılmaz vuruyorlar böyle öylesine. Gol mol oluyor onlar.
Origi. Hocam. Of yeter ama ya.
Ama ayak koyuyor. Çok iyi ayak koydu. Faul yok mu?
Hoca.
Kırmızı kart ya.
Allah aşkına ya.
Vermedi.
Pas da verebilirsin. Sol tarafa. O bomboş sol taraf. Pas ver istersen şut çek. Pas mı?
Şut.
Hadi be.
Oy!
Çok güzel gitti.
Güzel gitti gibi.
Gol.
Ay çok kötü açtı. <laughs> Van Dijk'la.
Ne bileyim ya. Vuruyorum direkt uzaklaşsın diye de. Aldık. Offside yok.
Offside.
Yok.
Baksana hocaya kanka. Bitiriciliği Mbappe gibi sıfır.
Haydi. Tek kale.
Gol. Ya yeter ama be.
Yok
La vallahi yeter. Ederson neymiş ya?
Dev karambol arkadaşlar.
Ver. Ver bir daha. Hadi bir daha.
Vur. İşte bu.
Gol! İşte bu. İşte bu.
İşte bu. Tek kale ya. Tek kaleye çevirdik.
İşte bu. Bu kadar basit. Hak ettik ya.
İşte bu.
Hak ettik.
This is, this is football.
Hadi galibiyet.
This is real football. Anfield Road'dan çıkış yok abi.
Anfield Road'dan Barça çıkamadı abi. Tarihin en iyi Barçalarından biri çıkamadı.
Manchester City kim ya? Manchester City kim abi hadi. Bak işte. Aldığımız toplar bunlar.
Aldım onu. Aldım. Bak işte kanka.
Aldık. Offside, offside.
Offside offside. Ver hemen sol sağ tarafa. Bravo.
Faul, faul.
Ondan çıktı zaten.
Yaptı bize falan yaptı.
Origi gol. Bu kadar basit abi.
İşte bu. Plase.
Bu kadar basit.
Dakika yetmiş dokuz.
Klasman üç görecek bize.
Liverpool taraftarları çıldırdı. Liverpool taraftarları ya.
Duraklama istiyor adam.
Helal Origi ya. Bizi kurtardı.
Hadi skor komik olsun. Skor komik olsun. Haydi bakalım.
Bizi vermemiş hakem ona. İlginç bir şekilde. Bunu yemiş oluruz. İşte bunu olmasın ya.
Yapma işte.
Tek ara pasına gittik ya. Foden attı ya. Çok iyi bir oyuncu.
Foden iyi de kanka. Mbappe gibi abartılmış ya. Origi atması yok mu Origi'nin? Oy hadi hadi vur.
Hadi.
Bu kadar basit be.
İşte bu gol bu.
Bu kadar basit.
Gol bu.
Bu kadar.
Origi solo gol attı be.
Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Arkadaşlar bu gol size gelsin.
Helal olsun be. Gençler golü beğenenler aşağıdan bir abone ol butonuna bir yumruk atsın bakalım.
Arkadaşlar bu gol sadece kaleye girmemiş.
<laughs> City'ye de yine.
Guardiola yan tarafta.
Ne yapıyor la bu? Aha vallahi atacak. Semih atacak tut.
Aynen, aynen, aynen. Sen ben misin de atacaksın? Hadi be.
Vermem, izin vermem, izin vermem. Atamazlar daha. Beraberliğe izin verme kanka. O o sağ.
Offside yok mu? Yok. Aç, açsana kaleciyi, açsana. Ya yine mi ya?
Kanka yeter ama ya.
Yeter artık.
Hadi oyna ya Allah. <laughs> Sola mı? Gene mi sola?
Ya. Ben o pası oraya atmadım ki. Ya ben şu F P S sabitlemeden çok çekiyorum ya. Gerçekten çok farklı bir oyun gibi şu anda.
Haydi. Plase çek istiyorsan.
Kanka plaseye vakit yok ki.
Yemeyelim kontradan.
Bravo be.
Hiçbir şey yok. Artı üç verdi. Ya onların son atak olur ya bizim. Gelmedi mi?
Tamam geldim şöyle. Nasıl? Orta aç istersen ama sen bilirsin.
Şuraya verdim. Ama oraya vermedim.
Vur. Ah be.
Çok kötü vurdu. Çok.
Olsun.
Bakalım kimin yani Fransa.
İkinci maça geçtik. İlk maçı biz hak ettiydik ama. Kanka şu an hangisi benim?
Arkadaşlar bu ne ya? Ben şu an maviyim. Arkadaşlar İngiltere biziz. Fransa almış karşısı.
Bir dakika, benim tuşlar mı değişmiş?
Eyvah.
Yo.
Arkadaşlar adamlar Fransa'yı almış ya.
Adamlar Fransa'ya alıp duruyor. Gene yeneceğiz.
Well, Derek, I think that should have been the first goal of the game.
Klasman dörtte falan bayağı Fransa geliyordu.
Great goalkeeping, wasn't it?
Çoğunda yendik. Arjantin Fransa yaptıydı.
Dünyanın en yetenekli kadrosu. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Hiçbir şey yok.
Pickford alalım be. Neyse.
Korner mi?
Hı hı.
Adam risk atmasın ya, boşver.
Bizde de İngiltere var ya. Sıkıntı yok. Finale çıkmış takım ya.
Mason Mount.
Yapma Mount. Yapma Mount.
Kanka Fransa o kadar iyi değil var ya normalde. FIFA abartmış kanka oyuncularını.
Evet evet.
Harry Kane. Ah, Harry Kane'i vermedi. Harry Kane kaçıyor, offside'dayım. Şimdi offside değil.
Haydi Sancho. İşte bu.
İşte bu be.
Jadon Sancho.
Ne Mbappe ne Haaland.
Helal.
Bu adam gibi değiller bence ya.
Well, here it is again.
<laughs> O da farklı bir bakış açısı.
It's all about
Haaland belki.
Bence Haaland en iyisi genç oyuncular arasında ama herkesin bakışı farklı.
transition. They were so quick to get out from the back, and he chooses to use power in the finish.
Kimisi Rashford diyor, kimisi Foden en iyisi diyor.
Not much chance for the keeper when it's hit that hard.
Foden orta saha en iyi olabilir kanka. Tüm en iyi olamaz bence ya.
Değil mi? Defans ve orta saha var, çok konuşuluyor zaten.
Deminki maç, deminki maç var ya, ellerim falan terledi full sinirden. Hem sinirden hem de comeback'ten.
Ya biz atıyoruz, onlar da atıyor. Çok saçma.
Evet, kaçıyoruz, kovalıyor adamlar.
Ama ben hak ettiğimizi düşünüyorum daha çok.
Hak ettik zaten de. İkinci maçı bari galibiyet alalım ya.
Neyse otuz bir metreden kullanıyorlar.
Evet.
Yine leş gibi bir vuruş.
<laughs> Dani ne yaptın da? <laughs>
Hasan'a bir kaldırım vuruşu.
Practice makes perfect. I think he's had a kick off.
Eyvah. Harry Kane kötü indirdi ya.
Eyvah yine eyvah. Harbiden terledim bu arada. Hava bayağı sıcak ya.
Uf.
Mbappe'ye bak, bitiriciliği iyi diyor bile.
Offside. <laughs> Arkadaşlar Mbappe'nin bitiriciliği <laughs> Samatta'dan daha kötü. Aha veremedi bak.
<laughs> Fransa'yı bitirdi.
Nasıl?
Benim adam koşmuyor kanka.
Bu ne ya?
Benim adam koşmuyor. Koşmaya bastım, koşmadı.
Beyler bu ne ya? Griezmann. Bende de bugün çok hantal oyuncu var ya. Sende de öyle herhalde, baksana. Koşmuyor gibi değil mi?
Well, here's the replay, and it's a decent move to evade the
Hamlamış her yeri ya.
Ya finalden geldiler, yenildiler ya şimdi bir daha maç yapıyorlar.
defender and then through on goal. Do you go for placement or do you go for power?
Ya gel ya. Of. Seninle uğraşacağım.
Well, he certainly wasn't messing around, was he?
Gel.
Absolutely smashes it past the keeper.
Benzema ne abi ya? Adam bidonla çalım atıyor.
Ne lan ben? Ha, enayiye bak ha. Ortacı ha.
Well, not the best clearance.
<laughs> Dur. Top dışarı.
Eyvah.
Clear foul, but the referee letting the play flow.
Aldık o. Ya. Ha tam bizdeymiş.
I think you've got to conclude that was good refereeing.
Avantaj vardı ya.
A free kick in the end after initially playing
Sancho.
Harry Kane.
advantage, but it just wasn't there. Opportunity it is.
Harry Kane affetmez.
Vur. Helal. İşte bu.
Harry Kane affetmez.
Biz Harry Kane. Premier Lig gol artı asist kralı o adam.
Aynen öyle.
Boru değil yani.
Well, here's the replay, and it's a lovely through ball to set up the chance.
Fransa ayağında denk kalsın.
And once he gets himself settled with the keeper to beat, he hammers it into the back of the net.
Ankara ayağında denk kalsın.
Smashing goal.
Haydi Mount.
Pasa bak.
Harry Kane.
Bi- Bitiriciliği.
Yapma oğlum. Ya yanlışlıkla şey yaptı ya. Çektim, kusura bakma.
<laughs> Problem yok kanka. Problem yok.
Mason Mount'tan da Ronaldo golü.
Problem yok.
Aklıma Ronaldo geldi biliyor musun? Ronaldo vuruyor bir tane. Kaleci böyle baka kalıyor.
Enayi Ronaldo ya.
Well, this is worth another look, Derek.
Enayi Ronaldo ya.
Lovely movement and guile to easily evade the defender and the thunderous strike to beat the keeper
Ne oldu bidon ya.
Arkadaşlar ne diyor ya bu Ronaldo'cular?
hands down.
Mbappe'ye baksana kanka.
Yazsın bak, Mbappe atamaz bence ya. Aa attı.
Mbappe. Helal olsun kanka.
Bir tane kaleci karşı karşıya.
Zar zor atıyor kanka zaten.
Şöyle bir açalım oyunu. Eyvah.
Hoca.
Yine offside yok mu?
<laughs> Bitiriciliği.
Pickford ya işte, helal olsun.
Bu ne bak var ya, böyle bitirici falan değil gibi daha. <laughs> Oy Sterling. Sterling kaptırdı. Dinozor. <laughs> Hoca kırmızı. Kırmızı artık yeter. Sarı.
Ya hoca ya. Kimse yok önümde ya. Aha. Hadi be.
High quality defending.
Ya bizimki bırakıyor Mbappe.
Mbappe'ye bak kanka ya.
yüz koşuyor yüz.
Açtım kaleciyi.
yüz koşuş üç bitiricilik hadi.
<laughs> yüz koşu harbi on iki bitiricilik. Bak bitiriciliği bak şaka maka harbi var ya böyle kırk üç falandır ya.
Well, the good thing about creating all these chances, Derek, is that you believe.
Harbi bak şaka için demiyorum. Bitiremiyor kanka adam. Baksana. Ah!
altı F.
Yes! Yes! Biliyorlar oğlum oyunculuğumuzu.
Diğer maçta atarız.
O zaman
Harry Kane'in o kadar büyük bir futbolcu ki arkadaşlar, adam daha vurmasına müsaade etmedi Harry Kane'in.
şu an klasman, bir dakika ben size davet edeyim. Klasman kaç değil şu an? üç. Vay. Dur davet etme gerek yok.
Arkadaşlar bu şey gibi Diego Simeone'nin Messi'nin ısını gördükten sonra gole sevinmemesi gibi bir şey.
<laughs> Aynen öyle.
Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Her maç ee, zevkli geçti bence. üç üç bitti. İlk maç berabere kaldık Liverpool'la.
Biraz sinirlendik o maçta ama olsun ya yine de.
İngiltere maçını zaten üç iki mi ne yeniyorduk. Sonra <laughs> adam Harry Kane'e top gelince ne olacağını anladı ve alt F dört çekti.
<laughs> Oğlum baksana full yenmişim.
Yani bayağı iyi yani. Klasman arkadaşlar gerçekten çok zor. Üçüncü klasman. Yani bayağı zor maçlar geçiyor. Daha çok FIFA e, ortak sezon gelmesi istiyorsanız like atabilirsiniz. Discord adresimizi açıklama zaten. Görüşürüz. Bizden bu kadar.
İyi bakın kendinize.